Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, malumunuz bu hafta ABD tarafında enflasyon verileri açıklandı. İki veri de beklentinin üstünde geldi. Bu da risk iştahını bir nebze baskıladı. Hal böyle olunca da hem artan talepte de dün söylemiştik bir satış baskısı gelme ihtimali olduğunu. Buna istinaden de 24 seviyesinin üzerinde olan Bitcoin 23.000 seviyesine doğru, 23.000'li seviyelere doğru gevşedi. Talep tarafına baktığımızda 61 seviyesindeyiz. Burada da olağanüstü 53'ten 62'ye çıkmıştı. Şimdi 61'e gevşedi. Opsiyonlara baktığımızda halen daha kollar yoğun olmakla beraber bugün özelinde baktığımızda ise putların aşağıya doğru bir yayılımı söz konusu. Burada 21 ve 21.500 seviyelerine dikkat etmekte fayda var. Bu opsiyonlar açıkçası birazcık can sıkıcı diyebilirim. Artan regülasyon baskısında düşündüğünüzde yani putların put bölgesine doğru bir fiyat hareketinin olma ihtimali bana sorarsanız bir tık daha yukarı yönlü hareketten daha olası diyebilirim şu aşamada. 23.500 zaten spot seviyelere yakın, lakin aşağılara doğru bir hareket görebiliriz. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. TLM için 0.37 destek, 0.47 direnci. TRX için 1.16 destek, 1.50 direnç. TWT için 25 seviyesi destek, 27 seviyesi direnci. UMA için 37 destek, 41 direnci. VET için 0.46 destek, 0.49 direnç. WAVES için 40 seviyesi destek, 48 seviyesi direnci. XLM için 1.6 destek, 1.75 direnç. Ripple için 7.4 destek, 8 seviyesi direnç. XTZ için 19 seviyesi destek, 22 seviyesi direnç. Evet, XTZ ile de bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.